Çok fazla enerji içeceği içerseniz ne olur? Evet, son dönemlerin belki de en dikkat çeken içeceklerinin başında enerji içecekleri yer alıyor. Yan etkileri olduğu için pek çok ülkede yasaklanan bu içecekler bazı ülkelerde tüketilmeye devam ediyor. Gelin fazla enerji içeceği içtiğiniz zaman çıkan sonuçlara hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bağımlılık yaratmanın yanı sıra enerji içecekleri kalp atış hızınızı da arttırır. Sadece bir enerji içeceği altı bardak çaydaki kafeini içerir. Red Bull belki de en ünlü ve dünyada en çok tüketilen enerji içeceği. Bu içecekler birçok nedenin yanı sıra aşırı fiziksel efor sarf eden ve aşırı stresli durumlar yaşayan kişilerde beyni uyarmak için kullanılıyor. Sporcu ve vücut geliştirmeci olarak tanınan otuz dokuz yaşındaki Dean Warmby girdiği fazla kalorili diyet yüzünden adeta hayatı değişti. Kısa sürede vücudu eriyen sporcunun kanser ile birlikte hayatını kaybetmesine neden oldu. Enerji içecekleriyle birlikte günde on bin kalori diyetine girmişti. O da hayatının son günlerinde enerji içecekleri yüzünden bu duruma geldiğini itiraf etti. Ancak işler çok geç olmuştu. Başarılı sporcu otuz dokuz yaşında vücudu iflas ettikten sonra acı bir şekilde hayata gözlerini yumdu. Pek çoğu enerji içeceği markası da fazla içmeyi zaten önermiyor. O yüzden kesinlikle uzak durun. Peki enerji içeceklerini bu kadar zararlı kılan şey ne? Aslında içeceklere bakınca az çok anlayacaksınız. Enerji içecekleri kafein, amino asit, karbonhidrat, vitaminler ve bazı durumlarda ginseng ve guarana gibi bitkilerin karışımından hazırlanır. Bir kutu içecek yükseltilmiş oranda kafein içerir. Bu dört bardak kahve, iki espresso, dört kutu kola veya altı bardak çaya eşittir. Ortalama üç yüz miligramdır. Sağlıklı bir birey günde yüz ila üç yüz miligram arası kafein sindirebilir. Bu oran en fazla dört yüz miligramdır. Uzmanlar bu dozajın alkol gibi maddelerle karıştırılmadığı sürece herhangi bir sağlık problemine yol açmayacağını belirtiyorlar. Bu kombinasyon ve bu içeceklerin aşırı tüketilmesi aşağıda sıraladığımız yan etkilere ve dahasına yol açar. Taşikardi, kalp sekmeleri ve yüksek tansiyon, uykusuzluk, sinirlilik hali, motor koordinasyonlarda bozukluk veya eksiklik, bunlara ek olarak asıl tehlikeli olan kafeinin diğer maddelerle karıştırılmasıdır. Örneğin aspartam içeriğinin karsinojenik olduğu bilinmektedir. Bu içecekler bağımlılık yaratmaya meyillidir. Tüketiciyi tek bir kutuyla hiçbir zaman tatmin olmama hissine sürükler ve tatmin olmak için birden fazla içmelerine sebep olur. Bugün bu enerji içecekleri Norveç, Danimarka ve Uruguay'da yasaklanmış haldeler. Kuveyt'te iki squash sporcusunun bu içecekleri içtikten sonra kalp krizi geçirip ölmelerinin ardından on altı yaşın altındakilerin bu enerji içeceğini içmesi yasaklanmıştır. Bu tür içeceklerle bağlantılandırılan riskler aşırı tüketildiklerinde veya alkol gibi içeceklerle kombine edildiklerinde ortaya çıkar.
Enerji içecekleri veya alkol ile karıştırmak ölümcül olabilir. Çünkü bu durumda direkt olarak karaciğere saldırır. otuz dokuz yaşındaki Dean Warmie de karaciğerden kanser olmuştu. Bu içecekler vücudu nemlendirmez. Kafeinin idrar söktürücü etkisi bu durumda dehidrasyon riskini arttırır. Yoğun fiziksel egzersizin ardından içilmemelidirler. Çünkü yoğun egzersiz kalp atışlarını hızlandırır ve bu içeceğin tüketilmesi kalp krizine yol açabilir. İçeriğindeki yüksek oranda kanı incelten maddelerden dolayı aşırı tüketilmesi beyin kanamasına sebep olur. Çünkü kalp kanı pompalamak için daha az çalışırken bunu yapmakta harcadığı gücü arttırmaktadır. Günde bir kutu enerji içeceği içmek bile geri dönülemeyecek sinir bozukluklarına ve hastalıklarına yol açabilir. Özellikle hamile olanlar, kardiyovasküler problemleri olanlar, kronik halsizlik sendromu olanlar, kafein hassasiyeti ve pıhtılaşma hastalıkları olanlar bu enerji içeceklerinden kesinlikle tamamen uzak durmalıdırlar.